Merhaba çocuklar. Şimdi Scratch uygulamalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle beraber bir tane Scratch uygulaması yapacağız. Sizlerin bilgisayarınızda Scratch uygulaması olmayabilir. Bunun için farklı bir yöntem göstereceğim size. Google'a giriyoruz. Ardından arama çubuğumuza scratch.mit.edu yazıp Enter tuşuna tıklıyoruz. Ardından karşımıza Scratch sayfası çıkacak. Buradan da hesabınız yoksa Scratch'e katıl butonuna tıklıyorsunuz. Eğer hesabınız varsa giriş butonuna tıklamanız yeterlidir. Şimdi sizlerin hesabınızın olmadığını düşünerek Scratch'e katıl butonuna tıklıyorum. Burada kendinize bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. Bakın burada bu kullanıcı adı kullanılıyor. Farklı bir kullanıcı adı seçin diye uyarı çıktı. Tekrar deniyorum. Şimdi kendine ait bir parola oluştur. Burada parolayı doğruluyoruz. Sonraki adım diyorum. Burada da yaşadığınız ülkeyi seçiyorsunuz. Türkiye. Sonraki adım. Burada doğum tarihinizi seçiyorsunuz. Ben sallayacağım şimdi kafadan. Burada da bir adet cinsiyet istiyor. Ve burada e-posta adresi istiyor. Buraya kendi e-posta adresiniz varsa kendi adresinizi yazın. Eğer yoksa ailenizin e-posta adreslerini kullanabilirsiniz izin verirlerse. Bu adresi yazdıktan sonra buradaki butonu işaretliyorsunuz ve katıl butonuna tıklayarak hesabınızı oluşturmuş oluyorsunuz. Benim kendi hesabım vardı. Hemen oraya giriş yapayım. Giriş butonuna tıkladım. Şimdi kendi hesabımdayım. Burada da oluştur butonuna tıklayıp bir adet proje oluşturacağım. Proje sayfası geliyor. Evet, şimdi projemizi yapmaya devam edebiliriz. Bu projemizde şimdi kendi piyanomuzu yapacağız. Öncelikle bu alt kısımdan bazı kod blokları eklememiz gerekiyor. Yeni kod blokları. Hemen tıklıyorum ve buradan müzik bloklarını seçiyorum. Bakın alt tarafta hemen müzik blokları eklendi ve sağ tarafında da hemen kodları var. Böyle birkaç tane. Şimdi bu kodları kullanarak bakalım kendi piyanomuzu nasıl yapacağız.
Şimdi sahne içerisine kendi piyanomuzu çizmeye başlayalım. Burada ben hızlı hızlı geçeceğim bu kısmı. Yani dikkatli izlemenizi istiyorum. Aslında videoyu hızlandıracağım. Öncelikle kediyi siliyorum ve piyanomun tuşunu Paint kısmına tıklayıp çizmeye başlayacağım. İlk olarak size şu şekilde bir göstereyim. Bakın burada çizdiğim zaman mouse'u bıraktığımda sağ tarafta da görünüyor. Bu benim piyano tuşumu biraz daha uzatayım. Aynen bu şekilde yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Biraz kalın yapalım. Bu şekilde yeterli olur. Biraz da sol taraftan başlatırız. Şimdi bu şekilde tek tek çizip yanına yanına yan yana daha doğrusu dizeceğiz bunları. Haydi onu yapalım. Duplicate dedim ve yanına yerleştiriyorum yanına. Şuradan aslında bu kuklanın konumuna bakıp buraya -43 yazalım. Konumlarını belirledik. Şimdi sıra üzerindeki siyah tuşlara geldi. Onlar için de tekrardan Paint diyoruz ve yeniden çiziyoruz. Bir yerleştirip bakalım. Biraz daha inceltebiliriz. Daha iyi oldu. Şimdi bunun içinin dolgusunu bakın buradan siyah yapıyoruz ve tekrardan duplicate yapıyoruz.
Piyanomuz hazır şimdi. Sizler de aynen benim çizdiğim gibi çizebilirsiniz. Şimdi bu yaptığım tuşların hepsini isimlendirmem gerekiyor ki kafam karışmasın. Evet, hepsi ayrı isimlerde fakat anlamlı bir isim verirsem daha iyi olacaktır. Hemen birinci kukladan başlıyoruz. Birinci tuştan isimlendiriyorum. Siz de benim yaptığım gibi bakın burada name kısmı var. Buraya isimleri tek tek yazacağız. Ben başladım. Evet, bakın burada görüyorsunuz notaların hepsini, tuşların hepsini isimlendirdim. Şimdi birazcık sahnemi renklendirmek istiyorum. Bunun için de yeniden bir kukla ekleyeceğim. Şu şekilde kareyi seçtim. Yukarıya bir başlık yazalım. Kendi istediğim bir rengi seçiyorum. Ardından yukarıya başlık yazabileceğim şekilde bir dikdörtgen çizdim. Bakalım, biraz daha kalınlaştırıyorum. Bunun içerisine de buradaki text butonundan yazı yazabilirim. My Scratch Piano dedim. Evet. Bu şekilde. Bakalım kuklalardan ekleyebileceğim başka neler var. Müzik dedim. Müzikle ilgili yapıyorum. Burada bir keyboard. Radyo olabilir. Bir radyo ekledim. Bunun da yönünü birazcık döndürelim. Farklı olsun. Buraya da boyutunu biraz 80 yapıyorum. Küçük olsun.
Şimdi kendi piyanomu yaptım. Alt tarafa da kendi adımı yazacağım. Yine aynı şekilde Paint'e tıkladım. İstediğim rengi seçiyorum. Buradaki ayarlardan ve yeniden kareye tıklayıp kendi adımı yazabileceğim bir alan oluşturuyorum. Text butonuna tıklayıp tekrar rengimi değiştirdim. Ve buraya Özlem yazdım. Evet. Şimdi burada bakın çıktı. Hemen bunu da alt tarafa ekliyorum. Gayet güzel. Şimdi tek yapmamız gereken bu tuşların içerisine kodlamaları yazmak kalıyor. Haydi şimdi kodlamaları yapalım. Kodlama kısmına geçmeden önce piyanomuzla ilgili görsellikle ilgili ufak bir değişiklik daha yapalım. Tuşa tıklandığı görünümünü vermek için bu kuklaların hepsine, bu tuşların hepsine birer kostüm daha ekleyelim. Haydi şimdi bunu yapalım. Nota birinci tuşa tıklayıp kostüme geliyorum. Sol taraftan kostüme tıkladım. Ardından buradaki kostüm yazısına sağ tıklayıp duplicate diyorum. Bakın burada da ikinci bir kostüm çıktı. Bu ikinci kostümü eklememin amacı sol tarafta sahnede tuşa tıkladığımda tıkladığımı göstermesi için rengini gri yapmak istiyorum. Yani tıklamadığımda beyaz, tıklandığı anda gri rengine bürünmesini istiyorum. Bunun için de ne yapıyoruz? Tuşu seçtik. Alt taraftan kostümlere geldik. Buradan da sağ tıklayıp duplicate yapıyoruz ve ikinci bir kostüm kopyalanıyor buraya. Şimdi rengini değiştirebiliriz. Bakın buradan renk ayarı yapıyorsunuz. Ben gri olarak ayarladım. Ve üzerine gelip tıklamamız yeterli oluyor. Bakın beyazı seçtiğimde sahnede beyaz görünüyor. Tıkladığımda gri olmasını istediğim için böyle bir yöntem izledim. Bu görünümü vermek için de kodlamadan yine yardım alacağız. Yine kodlayarak yapacağız bunları. Şimdi diğer tuşlara da aynı şeyi yapıyorum.
Evet, bütün beyaz tuşlara gri özelliğini verdim. Şimdi bunları hemen beyaz olarak değiştiriyorum. Şu şekilde. Tabii ki de grileri silmiyoruz. Bunları kodlama yardımıyla hareket vereceğiz bunlara. Şimdi gelelim siyah tuşlara. Yine aynı şekilde siyah tuşlara da yapıyoruz. Duplicate dedim. Bu kez siyah tuşları beyaz yapmak istiyorum. Bu şekilde. Evet. Bütün tuşlara istediğim özelliği verdim. Birer tane daha kendi içlerinde kostüm oluşturdum. Şimdi kodları yazmaya geçebiliriz. Evet, şimdi kodlamaya başlayalım. Burada tuşların yani kuklaların hepsine özellik vereceğiz. Bunun için en baştan başlıyorum. Hem karıştırmamış olurum hem de eksik olmaz. Birinci tuştan başlıyoruz. Burada tıklandığında bir kontrol var burada. Tıklandığını kontrol etmesi gerekiyor. Bu kukla tıklandığında, yani events olaylara geliyorum. Diyorum ki when this sprite click, yani bu kukla tıklandığında, yapması gereken bütün kodları buraya altına sıralayacağım. Şimdi yapıyoruz. When this sprite click dedik. Ardından tıklandığı görünümünü vermesi için iki kostüm oluşturmuştuk. Şimdi onu uyguluyoruz. Hemen switch costume to, çünkü tıklandığında gri olmasını istiyorum. Gri olması için de switch costume, yani bir sonraki kostüm. Kostüm 2'ye 2 ile değiştir. Kostüm 2 ol anlamına geliyor. Wait ekliyoruz. 0.1 ve ardından tekrar switch costume 1'i seçiyoruz. Burada yaptığım işlem şu. Kuklaya tıklandığında gri ol, 0.1 saniye bekle ve tekrar beyaz ol.
Anlaşıldı mı? Bence anladınız. Süper. Şimdi ilk başta eklediğim müzik kodlarını açıyorum. Buradan da nota eklemem gerekiyor. Play note 60 değil de bakın 60'mış. Yani müzik notalarından evet çok anlamıyorum ama sizler daha iyi bilirsiniz. Burada zaten piyanonun kendi resmi çıkıyor. Buradan hangi tuşun kodlarını yazıyorsanız o tuşu seçiyorsunuz. İlk yazdığımız tuş burada, bakın bu tuşu yazıyoruz, kodlarını yazıyoruz. O yüzden de bu tuşu seçiyorum. Bu beyaz tuşu. Ardından buraya da 0.5 yazıyorum. Evet, kodlarımız aslında bu kadar. Çok basit. Şimdi diğer tuşlara da aynı şekilde işlem yapmaya devam ediyoruz. Kod yazmaya devam ediyoruz. Buraları hızlandıracağım. Sizler de hızlı yaptığım yerlerden dikkatlice izleyip kendi uygulamanıza geçirebilirsiniz.
Bütün kodlamaları bitirdik. Sahnemizi güzel bir şekilde ayarladık. Çizimimizi yaptık. Şimdi gelelim kodlarımız nasıl çalışıyor? Bunları kontrol edelim. Ekranımı büyütüyorum. Full ekran yaptım. Ve bayrak simgesine tıklayarak başlatıyorum. Bütün notaları tek tek deneyeceğim. Bakın görüyorsunuz. Tıkladığım anda gri rengine bürünüyor. Bıraktığımda da beyaza geri dönüyor tuşlar. Yani basıldı hissi yaratıyor aslında. Evet, 8 notayı bu şekilde oluşturduk. Bakalım siyah tuşlar nasıl çalışıyor? Evet, şimdi kendi piyanonuzu yapabilirsiniz. Sizlerden video bekliyorum. Görüşmek üzere.